E, savunma merkezli iki oyuncudan M'Baye ve Polonara gibi aslında biraz daha hücum merkezli iki dört numaraya geçti Efes. Burada M'Baye, biraz M'Baye'den bahsedersek son üç seneyi Karşıyaka'da çok istikrarlı e, bir performans veren bir oyuncu olarak M'Baye'yi görebiliyoruz. yüzde otuz beş civarında bir üçlükle de bu son üç yılı geçirdi. E, ondan önce e, İtalya macerası var e, M'Baye'nin. Ki orada bahsetmek istediğim konu birincisi de, birincisi takımında geçirdiği bir sezonun arkasından bir sene Euroleague takımı olan Milano'ya transfer oluyor. Ancak e, oradaki sürekliliği sağlayamayıp bir sonraki sene tekrar yine İtalya içinde Virtus Bologna'ya transfer olup e, sonrasında devamında Karşıyaka'ya geliyor. Ve Euroleague tecrübesi sadece bir yılda sınırlı kalıyor. Onu bu seviyede nasıl oynayacağı aslında benim merak ettiğim konulardan biri. Aslında formasyonu e, açısından baktığımızda M'Baye e, ceza şutlarını sokabilen, perimetre dışından gerçek bir tehdit. Bununla beraber atletik yapısı, çabuk ayakları ve güçlü fiziğiyle aslında Anadolu Efes'e katkı verebilecek bir oyuncu. Onunla ilgili tek soru işareti bu seviyede daha önce başarılı olamadığı Euroleague seviyesinde Anadolu Efes kadrosunda standart katkısını verebilecek mi? İşin Polonara tarafından baktığımız zaman ise çok başka bir senaryoyla karşı karşıya kalıyoruz. Çünkü Polonara tercihi için birçok Efes taraftarı evet aradığımız dört numara buydu e, yorumunu yaptı. Belki Ergin Ataman da zaten Polonara ihtimali ortaya çıkınca e, bu kadar çabuk heyecanlanıp hemen o transferi bitirmesindeki sebep de Polonara'nın e, Efes kadrosuna tabiri caizse cuk oturmasıydı. Ancak biraz daha detaya inmek lazım bence Polonara Efes birlikteliğinde. Polonara'nın nasıl bir oyuncu olduğundan biraz bahsetmek lazım. E, yirmi sekiz yaşına kadar İtalya'dan dışarı çıkmadı Polonara. Ve orada e, en son Sassari takımında ona uygun basketbolla e, işte daha tempolu set hücumları, daha çok geçiş oyunları oynanan, oynayan Sassari takımında yıldızı parladı ve e, Euroleague takımlarından Baskonya'ya yirmi sekiz yaşında transfer oldu. Fakat Baskonya'ya ilk transfer olduğu sene e, Tornike Shengelia kadrodaydı ve onun arkasında e, tamamlayıcı dört numara olarak oynuyordu e, Achille Polonara ve sadece on dakika civarında bir süre alıyordu. Ki o sezon e, Baskonya playoff yapamadı Euroleague'de. Ancak e, A C B Ligi'nde, İspanya Ligi'nde e, sezon sonuna doğru playoff'lar oynanırken Shengelia sakatlandı. Shengelia'nın sakatlanmasıyla beraber onun dakikaları tamamen Polonara'ya geçti ki biraz önce söylediğim on dakika civarında süre alıp ortalama üç civarında bir sayı üreten oyuncu birden e, Baskonya'nın birinci e, uzun tercih haline geldi. Ve o sene e, Ivanovic yönetiminde e, büyük bir sürpriz yaparak İspanya Ligi şampiyonluğunu aldılar. Burada da Polonara gerçekten önemli bir rol almıştı. Bunun devamında e, Ivanovic aslında e, Polonara'ya bakışı o dönemde değişti ve onu on dakikalık oyuncu e, rolünden çıkartıp Baskonya e, uzun rotasyonunun birinci oyuncusu haline getirdi. Ve süreleri otuz dakikayı buldu. Ki bence e, oynanan basketbol kadar ona olan güven de Polonara'nın performansını birebir etkiliyor. İşte otuz dakikalar boyunca, otuz dakika ortalama boyunca sahada kalması ve beş numaradan da süre alıyor olması Polonara'nın performansını çok yukarıya çekti. yüzde kırk beşe yakın bir üçlük yüzdesiyle on iki buçuk sayı ortalamasını ve beşe beş buçuk altı civarında rebound ortalamasını yakaladığı sezonun arkasından aslında Euroleague'de pazarda en cazip görülen dört numara haline dönüştü Polonara ki bunda bir de İtalya milli takımında olimpiyat elemelerinde gösterdiği performansın da etkisini söylemek lazım. Orada da çok başarılı bir performans sergileyip aslında buradaki başarılı performansını katmerli hale getirdi. Ve sonrasında aslında Fenerbahçe transfer sezonunda Igor Kokoşkov'la takım kurarken onun basketbol anlayışına ve tercihlerine çok uygun bir adam olarak Fenerbahçe'ye transfer edildi. İşte Polonara olsam, Igor Kokoşkov'la bu transfer görüşmelerini yapsam ve onun kafasındaki basketbolu dinlesem ben de koşa koşa Fenerbahçe'ye gelirdim ki o dönemde Polonara'ya aslında birçok transfer teklifi vardı. Yine de o Fenerbahçe'yi tercih etmişti. Ancak yaşanan koç değişikliğinin ardından Djordjevic basketbolunda Polonara o son yılda yaşadığı çıkışı e, tam tersi bir performans e, gösterdi ve bu rotasyon dışında kalacak on on beş dakikalık bir oyuncu modeline tekrar geri döndü. Ergin Ataman Polonara'yı birinci dört numara olarak görecek mi? Ee, sorumluluğun büyük kısmını Polonara'ya verecek mi? Yoksa e, daha önce Singleton Moerman dönemindeki gibi iyi olanın sahada kaldığı bir e, prof, e, oyun şekli mi olacak Anadolu Efes açısından?